Hadi.
Tamam, hemen öyle başlamakla olmuyor.
Poğaça. Tamam, devam.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle önceden almış olduğum tencere takımım, kahvaltı takımı ve yemek takımı olarak iki parça ayrı ayrı almış olduğum ürünlerimi göstereceğim. Çok hızlıca başlıyorum, fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şimdi biz bunları nereden aldık? Özellikle hemen bir yer tarifi yapayım çünkü konum olarak çok soruluyor yorumlarda. Olduğu tarz yerler.
Tamam, devam et.
Zaten sorarsanız mutlaka gösterirler. Bu aldığımız yerdeki beyefendi Karaca'nın değil, Korkmaz'ın. <laughs> Korkmaz'ın ürünlerinin fazla üretilenlerini işte marka kısmını çizerek, yani Korkmaz yazan yerini çizerek bu ürünleri piyasaya sürüyor. Orada işte çelik tencereler var, işte tavalar var, sahanlar var. Yani Korkmaz'ın çatal bıçak takımı, yani aklınıza gelebilecek her ürünü var Korkmaz'ın. Orası bir şubesi gibi bir yermiş, öyle söyledi kendisi. Yani Korkmaz'dan beğendiğiniz bir ürünü kendisi getirebiliyormuş çok uygun fiyatlara. Biz buradan bir yakınımız sayesinde öğrendik. Biz buradan tencere takımı aldık. Benim Schäfer'dan aldığım bir çelik tencere setim vardı ama ayrıyetten biz granitle bir set almak istedik. Biz setin içine olan setin içerisine birkaç tane de tava eklettik kendimizin istediği. Şimdi hemen hızlıca başlıyorum size seti göstermeye. İlk önce tencerelerden başlayayım. Bu şekilde bu ürünler aynı bu şekilde kılıflı olarak aldık. Yani bunlar fazla ürün diyerek size böyle elinize poşete doldurup vermiyorlar. Bildiğiniz bu şekilde kılıfta. Arkasının karalığı marka kısmını da göstereceğim size. Şimdi şu şekilde tencere bu şekilde yakından göstereceğim. Tencerenin kup kısımları dediğimiz kısımlarda granit. Bu şekilde herhangi bir yerinde bir çizik ya da bir defo yok. Biz özellikle o günde baktık. Bu şekilde arkası. Hemen diğer tencereme geçiyorum. Bu tencerenin de aynı şekilde kılıfı var. Bu da aynı şekilde. Bu da bir büyük boyu. Bunun da aynı şekilde kupları granit. Bu da tencerenin en küçük boyutu. Bu şekilde. Bu da aynı granit sapları. Şu şekilde yakından göstereyim. Toplamda 3 boy tenceresi var. Şimdi tavaları göstereceğim size hızlıca. Şöyle, bu da tavası. Bu en büyük tavası, yuvarlak. Bu tencerelerin de kapakları var. Ayrıyetten setin içerisinde olan tavaların da cam kapakları var. Bu şekilde tavayı da göstereyim. Bir tarafı kuplu, bir tarafı saplı.
Setin içerisindeki bir diğer tava da bu kare olan tava. Bu şekilde. Bunun tutma yeri var. Aynı diğer tava gibi. Bu da bizim sete eklettiğimiz diğer tava. Bunu da internette görmüşsünüzdür ya da Instagram videolarında işte bir tarafında kızartma, bir tarafında melemen ya da yumurta tarzı yapılan tavalardan. Biz de bunu setin içerisine eklettik. Hepsinin komple olarak kapakları var. Yani 3 tencere, 2 tane kendi tavası, bizim bir de bu eklettiğimiz tava ile birlikte ve hepsinin kapaklarıyla birlikte 270 TL bize toplamda mal oldu. Yani hepsinin graniti çok güzel, çok ağır. Cam kapakları da çok güzel. Hatta isterseniz bir tanesinin kapağını hemen açıp size göstereyim. Şu şekilde. Bunlar da aynı şekilde paketli. Bu şekilde cam kapakları var. Tutacakları demir. Aynı şekilde kare olan tavanın da kapağı var. Onu da hemen göstereyim. Bakın bu da kare olan tavamızın kapağı. Şu şekilde. Aynı bunun da tutacağı demir ve gerçekten çok ağır. Çok sağlam. Toplamda bunların hepsi kapaklarla birlikte, biliyorsunuz normalde bu parçalarda kapakları da sayıyorlar. 3 tencere dediğim gibi 2 tane kendi tavası ve bizim eklediğimiz bölmeli tava ile birlikte 270 TL'ye mal oldu. Kendisi Korkmaz ürünleri olduğunu söyledi. Yani sanırsam markalardan da o şekilde gidip bakabilirsiniz eğer bakmak isteyen veya böyle bir şeye ihtiyacı olan insan varsa. Videonun başında daha önce söylediğim gibi ben bu ürünleri çok önceden almıştım. Şimdi size hemen hızlıca devam ediyorum. Karaca'dan aldığım 4 kişilik yemek takımları. Belki görmüşsünüzdür. Karaca bir ara bir kampanya başlatmıştı. 100 TL'ye yemek takımı, kahvaltı takımı satıyordu. Biz de o indirimden faydalanarak 2 tane yemek takımı aldık ve bir tane kahvaltı takımı aldık. Hemen hızlıca onu göstereyim. İlk önce yemek takımlarından başlıyorum. Şimdi şöyle setimi önüme alayım. Şimdi bu böyle çiçek desenli bir set. Yakından göstereceğim. Bu şekilde arkadaki etiketinde 99.95 yazıyor. Zaten dediğim gibi 4 kişilik set 100 TL'ye almıştık. Şimdi tatlı tabağını göstereyim bu şekilde. Şimdi büyük servis takımını göstereyim. Bu şekilde çiçek desenli. Bu 4 kişilik. Diğer yemek takımı da 4 kişilik. Hemen kaldırıyorum.
Bu da diğer aldığım set. Bunu da yakından göstereceğim. Pasta tabağı. Bu da büyük servis tabağı. Bu şekilde. Bunları dediğim gibi biz 100 TL'ye aldık. Şimdi aynı kampanyadan aldığımız kahvaltı takımını göstereceğim. Bu bardağı aynı şekilde. Bu da reçellik. Kapakları silikon. Bundan hepsinden ben birer tane çıkarttım. Bundan 6 tane var reçelliğinden. Bu da baharatlık, işte tuzlu karabiberlik. Bu da servis için. Karaca'dan aldıklarım bu kadar. Şimdi size Korkmaz'dan almış olduğum çay setini göstereceğim. Biz bunu Axis AVM'de gördük. 6 kişilik set 100 TL'ydi. Orada çok beğendik. İnternetten sipariş verdik. Hemen hızlıca göstereyim yakından size. Bu şekilde bir tabağı var. Aynı şekilde 6 tane servis tabağı. Bu şekilde bir çaydanlığı var. Kapaklı. Hepsi porselen. Bu da sütlük dediğimiz tarzda olan. Bu da şekerlik. Çay setimi de size gösterdim. Bu videoda size göstereceklerim bu kadar. Umarım videomu beğenirsiniz. Ürünlerin linklerini aşağıya paylaşacağım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.